Efendim merhabalar.
Merhaba.
Adem Bektaş efendim ben. Merhaba efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir selam verelim, bir çikolata ikram edelim dedik akşam için.
Ay teşekkür ediyorum.
Evdekileri de alınız efendim.
Sağ olun.
Atakum'un tamamında çat kapı yapmaya çalışıyoruz ve Atakum'un planlarını, mahalle mahalle planlarını çıkartarak meclis üyelerimizden oluşturduğumuz 8-10 kişilik gruplar halinde, 8-10 grup oluşturduğumuz gruplar halinde bir de ben kendi ekibimle beraber, arkadaşlarımızla, çocuklarla beraber, gençlerle beraber Atakum'da çat kapı yapmaya başladık. Sürekli bu çat kapıyı yapıyoruz ve bugüne kadar da nereden bakarsak Atakum'un yarısına yakınını çat kapı olarak dolaşmış durumdayız. Bu çat kapı çalışması elbette çok daha verimli bir çalışma oluyor. Birebir vatandaşlarımızla birlikte selamlaşıyoruz, tokalaşıyoruz ve onlarda ufak da olsa bir ikramda bulunuyoruz. Ramazan iftar sonrasına bir ikramda bulunuyoruz. Vatandaşlarımızdan da çok olumlu tepkiler alıyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Adem Bey, merhabalar.
Abi nasılsınız?
Hayırlı uğurlu olsun.
İyisiniz?
Ben burada oturuyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun. Biz de kapıyı çalacaktık.
Bu da eşim. Bir de baştan beri lahanaları asıyoruz.
Allah razı <laughs> helal olsun. Onların bu ilgilerini ve alakalarını 31 Mart'tan sonra boşa çıkartmayacağımızı, 31 Mart'tan sonra da 5 yıl içerisinde onlar için hizmet edeceğimizi kendileri gözleriyle bize ifade ediyorlar aslında. Bunu biliyorlar, bunun farkındalar. En iyi anket yüz yüze bizim kendi yaptığımız anketler aslında. Yani vatandaşların gözlerindeki o ışığı, dudaklarındaki o gülümsemeyi, yüzlerindeki o gülümsemeyi gördüğümüz zaman en doğru anketin sonucunu alıyoruz aslında ama rakiplerimiz tabii kendilerince bilgisayar ekranından fotoğraf çekerek ya da bir kağıda yazarak bir takım kendilerince anketler yansıtıyorlar piyasaya. Bu tamamen algı operasyonu, algı oluşturmaya çalışıyorlar ama bizim Atakum halkı gerçekten bu konuda çok deneyimli, çok tecrübeli, çok bilinçli bir seçmenimiz var.
Böyle işte sünnetine geldiniz ya. 6 yaşında.
Bizimkiler de aynısı oldu. Ne olacak?
Aynen. Başkanım oturun diyeceğim ama sizin vaktiniz yok.
Yani. Çok sağ ol. Devam edeceğiz.
Keşke iftardan söyleseniz kahve içerdik yani.
Başka zaman inşallah. Hadi.
Başkanım sizi seviyorum.
Hadi görüşürüz. Eyvallah.
Kendinize iyi bakın.
Eyvallah. Hadi görüşürüz.
İnşallah hayırlısı olur.
İnşallah. Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi bakalım.
Bir takım baskılara, bir takım tehditlere ki buna benzer şeyleri çok gördük. Bugüne kadar seçim çalışması içerisinde çok gördük bu tehditleri. Hiçbir zaman Atakum halkı tehditlere, baskılara kulak asmadan, hiç aldırış etmeden 31 Mart'ta seçimini bizden yana kullanacak. Bunu çat kapı programlarında görüyoruz.